Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumartesileri. <coughs> Ee, bugün dedim, dün akşam ee, beyin kalmadı ya. Ee, Eviland oynayacaktım o arkadaşla. Saat ona anlaşmıştık. Ama dün işten geldikten sonra düşüp bayılmışım. Ya resmen bayılmışım. Ee, onun için yapamadım. Kusura bakmasın. Ee, yorumlara ismini yazarsa ismiyle de, yani ismini de söylemek isterim. Mili, auf die Plätze. Fertig. Los! Bizim oğlan pisletçiye takıldı. Hadi koş. Oğlanı parka getirdim. Ee, daha yeni de yorum yazmış en son videonun altına. Üç tane yeni e, harita gelmiş. Bu çok güzel, hoşuma gitti. Oyunu seviyorum ben. Severek oynuyorum. Ee, nasip olursa, Allah nasip ederse bu akşam onda, yani hafta sonu rahatça girebilirim diye düşünüyorum. Saat onda girerim. Beraber oynarız. Ee, size bir gün birazcık parkı göstereceğim. Ha, bu parkı esası çoğunuz biliyor. Ey senin yaradana kurban olayım ya. Sen ne güzel bir şeysin. Parktayız. Ondan sonra bizim bahçede bir gün çocuklara eğlence var. Onu da çekmeye çalışacağım. Videoyu uzun tutmayacağım. Ee, yarım saat kırk beş dakikalık bir video olur. Ondan sonra öyle yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu ormanı çoğunuz tanıyorsunuz. Ormanın içinde park var burada. Yani burası yani orman ama adamlar şey yapmış. Yürüme yeri, park, ondan sonra konser yeri. Öyle yani. <laughs> Morgen.
Hey.
<laughs> Hadi Melik koş. Hadi.
Ee, yani böyle oynamalık yer. Bizim paşayı da buraya getirmeyi seviyorum. Çünkü bizim oğlan tırmanmayı çok seviyor. Çok da güzel tırmanıyor. E burada da tam ona göre tırmanılacak yerler var. yirmi metre ötede de küçük çocuklar için e, oyun yeri var. Orada da işte kum, küçük bir ev, şöyle sahne, sahteden bir tekne, yani şey, tekne desem gemi gibi bir şey yapmışlar. Öyle bir şey var. Öyle yani. Parkı gördü ya nasıl koşuyor. Öyle. Böyle güzel bir yürüme alanı var. Burada da ben zamanında zayıflamak için çok yürümedim. Her hafta sonu gelir buralarda yürüdüm. Ama bir faydası olmadı. <laughs> Kilo veremedim. Aynen böyle arkadaşlar. Burası büyükler için. Zaten levhada da yazıyor. Ee, altı yaşından itibaren diye. Benimki altı yaşında değil ama altı yaşındakinden daha iyi tırmanabiliyor. Onun için bir sıkıntı olmuyor. Size şöyle göstereyim. Şu arkada kaydırak var. Şöyle bir salıncak gibi bir şey yapmışlar. Şurada tırmanık, kumluk yer. Nefes nefese kaldım var ya. Yani burası da böyle bir yer. Şimdi biz burada bir, bir iki saat oynayacağız. Ondan sonra eve. Hadi bakalım. Sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar. iki saat parkta oynadık. Şimdi alışverişe gideceğiz kahvaltı için. Bir de bahçeye bir pasta yapılacak. Ee, onun malzemelerini alacağız. Öyle yani. Yorulduk. Ha bu aradan da Fatih arkadaşa selamünaleyküm. Ee, YouTube'da beraber oyun oynayalım diyen arkadaş. Allah nasip ederse hiçbir şeyin sözünü veremem. Bu akşam, yani bizim burada saat on olduğuna göre sizin orada saat on bir oluyor. Ee, saat on birde Evil Lands'i beraber oynayalım. Bana birazcık yardımcı olursun. Seviye atlamam lazım. yirmi dördüncü seviyeye geçmem lazım ki devam görev yapabileyim. Beraber oynarız. Hadi bakalım. Bahçede görüşürüz hadi.
Evet arkadaşlar, bahçeye geldim. Ee, videonun başında anlattığım gibi bahçede yaz kutlamaları var. Çok dolu diye video çekmedim içeride. Dedim bahçedeyken birazcık video çekeyim. Yarın misafirim gelecek. Bahçede biraz top, toplamam lazım. Heh, ne istiyorsan buyur. Ee, işte birazcık ot yonalım beraber. Buradan da Oğuz'dan Fatih'e teşekkür ediyorum. Ee, bana Evilence'de çok yardımcı oldular. Çok çok teşekkür ederim. Öyle yani. Bu arada arkadaşlar şunu da size göstermek istiyorum. Bayağı bir domatesimiz oldu. Ee, domates falan çok güzel oldu ama e, dalları tartmıyor da. Şuradaki domateslere bakın. Maşallah. Kızarmaları lazım. Birkaç tanesi hastalandı. Biberlerimiz var. Şöyle göstereyim size. Biberlerimiz çıktı. Ondan sonra burada burası da biber. Bu sene biberi bol ektik. Şurada üzümlerimiz de var. Ama bunlar çürüyor. Hep böcekleşmişler. O güzel olmadı. Tabi onlar da yemesi lazım ama bize de birazcık bıraksalar güzel olur. Şuralarda hep üzüm dolu. Şimdi bu üzümleri de bağlamam lazım. Yani bayağı işimiz var. Bunları hep burayı güzelce bağlamamız lazım. Bir hafta bahçeye gelmedim. Bahçenin halini görüyorsunuz. Hep bunları yonmamız lazım. Yoksa bunlar büyümesine engel olurlar. Onların da sebzelerimize büyümelerine engel olmasını istemiyoruz. Bakın şurada ne güzel biberler çıkmış. Bayağı işimiz var. Bugün bahçede bayağı işimiz var. Hep oyun oynayacak değiliz. Tabii ki birazcık da bahçede normal hayattan bir şeyler de göstermek istiyorum.
Hmm. Sadece telefon tutacağım, ay çok yakın tutuyormuşum. Sadece telefon tutacağımı yakın tut, e, getirmeyi unuttum. Bakalım telefonu nasıl koyacağız, nasıl yapacağız. Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün pazar. Ee, dün bahçede ot yanarken birden misafirim geldi. Devam video çekemedim. Ee, bugün öğleden sonra da misafirim gelecek. Onun için onun da çocuğu var. Benim oğlumun yaşıtında. Ee, küçük havuz almıştım ben. O küçük havuza küçük havuza su dolduracağım. Önce şişireceğim. Sonra su dolduracağım. Hem size de bahçede ne yaptığımı gösterir, videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Adamlar yolu kapatmış. Ee, öyle yani. Buradan tekrar bir daha Oğuz'la Fatih'e teşekkür etmek istiyorum. Ee, Eviland oynarken çok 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 yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun onlardan. Öyle yani. Ama çok zevkli oluyor. Bir de şunu söyleyeyim. Dün Oğuz'la oynarken akşamleyin dedim, ha şöyle söyleyeyim. Discord ayarladı Oğuz. Ve hiç anlamadığım bir şey onlar. Ayarladılar, ettiler, eylediler. Ondan sonra abi biz hallettik buyur gel dediler. Sağ olsunlar. Bana işte öğrettiler nasıl yapılacağını. Benim gitmem lazım. Ee, güzel bir bir buçuk iki saat oynadık. Bayağı da zevkliydi. Discord'dan konuşarak oynamak. Video yapayım dedim Oğuz'la beraber. Ama kulaklık kulağımda olduğu için hiç ses mes almamış oyun. Yani ses almamış derken benim sesimi almış ama Oğuz'un ve oyunun sesini almamış. Olay böyle olduk, olduğu için de e, video çöp oldu yani. Şuraya sığar mıyım ben ya? Sığarım, dur. Şu bir geçsin de.
Tramvay geçiyor arkadaşlar. Ee, ulan şimdi bu Bulgar'ın arabasına çarparsam parka girerken başım belaya girer. Boş ver ya. Şimdi Bulgar'ın arabası çarparsam başım belaya girer derken şunu kastediyorum. Bulgar plakası olduğu için yani çarpmak sıkıntı değil. Alman plakası oldu mu e, şöyle söyleyeyim, gidiyorum sigortaya diyorum ki ya ben kaza yaptım, araba buydu. Ama Bulgar plakası yabancı plaka oldu mu çarptım mı o zaman derdim büyük oluyor. Çünkü araba yurt dışına bağlı olduğu için, yani Almanya'nın dışına bağlı olduğu için bayağı sıkıntılar oluyor. Ee, iki taraftan bir tanesi yüzde yüz mağdur oluyor. Onun için o işlere çok dikkat etmeye çalışıyorum. Bir iki tur fazla at, başka park yeri ara, daha iyi olur. Neyse arkadaşlar, ben şuradan bir kahvaltılık ekmeğimi alayım. Ondan sonra sen de birazcık ileri gelseydin ben girerdim oraya ya. Ee, sonra bahçede görüşelim. Evet arkadaşlar, bahçeye geldim. Size şimdi şöyle şeyi göstereceğim. Yaptığım işi dün göstereyim. Ondan sonra e, esas işimize başlayalım. Arkadaşlar işte buradaki bütün otları topladım. Şurada size göstereyim. Maşallah şu biberin büyüklüğüne bak. Burada çıkmış. Oralarda var. Domateslerim, bayağı bir domatesim var. Ve domateslerim de maşallah yani bir avuç büyüklüğünde varlar. Şunları bir bağlamam lazım sadece. Düşmüş bu. Yoksa domateslerim de yavaş yavaş kızarmaya başlıyor. Şimdi <clears throat> ne yapacağız? Şöyle bir pompam var. Bundan şunu şişireceğim. Bayağı ses yapıyor. Ee, onun için burasını atlayabilirsiniz istiyorsanız yani. Şöyle telefonu bir şöyle köşeye koyayım. Ayarlayayım.
İnşallah olur. Dediğim gibi bugün misafirim gelecek. Çok sevdiğim bir arkadaşım gelecek. Heh. Böyle iyi. Beni de görürsünüz. Onun da bir tane kız çocuğu var. Benim de oğlum var. Beraber bu sıcak havada oynasınlar diye. Elimdeki zımbırtı bayağı ısındı. Bir dursun o. Zaten şişirmiyor doğru. Nefes kalmadı ya. Neyse. Ah. Ben bunu şişiri durayım. Sizi daha çok rahatsız etmeyeyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet. Mutlu son. Şişirebildim. Şimdi içine su dolduruyorum. İçine suyu doldurduktan sonra bu iş bitiyor. Arkadaşlar ortalık helikopter dolu. Yine bir olaylar var bizim orada ama hayırlısı.
Neyse. Biz devam işimize bakalım. Suyumuz doluyor. Evet arkadaşlar. Bu su yarısından fazlasını doldurdum. Bu kadar. Şimdi bu öğleye kadar ısınsın. Su buz gibi. Öğleye kadar ısınsın. Çocuklar da girsin güzelce içinde oynasın. Değil mi? Ve iki gün süren bir kısa bir vlog olacak diye düşündüğüm videonun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bay bay.